Şöyle sevgili dostlar, bu akşam yine levrek avına geldik canlı tekeyle beraber. Mücahit kardeşimin tekrar misafiriyiz. Sağ olsun bizi bayağı bir misafir etti. Bugün yine dediğim gibi onun misafiriyiz. Ya bir teke zıplıyor. Elimiz üşüdü. Alamadık. Evet. Bu akşam da canlı tekeyle beraber avlanacağız. Yeni takipçiler için arkadaşlar, florokarbon misne sıfır otuz beş. Kancamız dört numara kanca. Tabi geniş bilgileri oynatma listesi levrek avı videolarında daha net bir şekilde görürsünüz. Tabi sürekli her videoda aynı bilgiyi paylaştığımız için bilgi paylaşımını biraz kısa geçiyoruz. Bu arada evet, kuyruk altı birinci boğumdan taktık. Canlı bir şekilde ışığımızı söndüreceğiz. Mücahit Bey, suya ışık tutmuyorum abi. Evet, ışığımızı söndürdük. Hadi rast gelsin. Arkadaşlar inşallah alacağım. Gel. Sen bana yardıma gel. Balık iri balık gel. Selçuk, bu bunu kaldırmaz şey var mı?
Yok abi.
Şimdi kardeş. Kaya, bak kayma yalnız. Kayma. Şuraya gel.
Sıkıntı yok abi.
Bak şuraya, şuraya, şu taşa. Yavaş kayma. Kayma. Güzel. At arkaya. Evet arkadaşlar. Güzeli görüyorsunuz. Kalamayı bir açalım motoru. Ya süperiz. Yine teke. <laughs> Yine canlı teke.
Bravo abi.
Ama ben sana dedim buradan alacağım o balığı.
Abi hop, hopladı zaten ya orada.
Buradan alacağım.
Orada hopladı ya abi.
Evet, çok güzel boy arkadaşlar. Çok güzel. Kuzum benim ya. Cansın. Hadi bakalım.
Orada hopladı abi.
Elimizi kestirmeyelim.
<laughs>
Üst kancaya vurdu değil mi yine? Ay maşallah. Ay maşallah. Hadi bakalım. Abi yani var ya, süpersin.
Bu tekeye dayanamaz bu. Var ya.
Süpersin.
O kelepir tekeyle iş yaptı ki.
Bununla da bu işi yaparız. Arkadaşlar. Çok güzel. Hadi şansımız bol olsun.
İki karışı var.
Evet. Vay arkadaş. Evet. Tekrar <clears throat> yemimizi takıyoruz arkadaşlar. Şöyle yemimizi kuyruk altı birinci boğumdan taktık. Tekelerimiz de gayet canlı. Şunları da öldürmeyelim. Evet. Hadi. Şöyle oltamızı hazırlayalım. Suya ışıtamıyoruz arkadaşlar. Abi hareket yapıyor mu? Evet. Hadi ışığımızı söndürelim bakalım. İnce ama bakalım. Bu küçük bir balık. Ne olduğunu bilemiyorum.
Ay arkadaş ya. Ya abi ispari var ya. Ay arkadaş bu şerefsiz nereye geldi? Küçücük bir şey. Mübarek hayvan. Gel kızım bakalım seni. Seni gönderelim. Hadi bakalım. Yemlerimizi takalım arkadaşlar. Sana da şöyle güzel bir yem takalım. Tabii tekiler canlı olduğu için zıplıyor arkadaşlar. Hadi ışığımızı söndürelim bakalım. Ama bu da muhtemelen ispari. Çok kafa atıyor. Evet. İri bir tane ispari. Oh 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 oh. Vallahi Mücahit hocam. <laughs> Bu gece de abi güzel bir gece yani. Vallahi atar atmaz yapıştırdı görüyorsun. Levrekten sonra da ispari aldık ama tabii hedefimizde levrek var. Dur bakalım tekrar denk gelecek mi? Evet, şöyle bir tekrar takalım. Evet, ışığımızı söndürelim tekrar. Abim bir ispariye daha denk getirdik. Baya da kafa atıyor ha. Herif gibi. Lan levrek gibi de zorluyor beni. La bu ne? La bu ne? Gel bakayım buraya. Yemlerimi yiyen hep sensin değil mi kerata? Evet arkadaşlar, güzel bir ispari daha aldık. Kovamıza doğru gidelim bakalım. Vay arkadaş. Tabii yem taktığımız yerle şey farkı olduğu için böyle. Evet, evet. Evet, gayet güzel bir balık. Tekrar yemimizi takalım arkadaşlar. Tabii üst kancadaki yemimiz duruyor. Evet, ışığımızı tekrar söndürelim. Devam edelim bakalım. Getir bakayım. <laughs> Abi yani süpersin ya. Vallahi var ya. Süpersin abi ya. Ya böyle de böyle bir balık tutma şekli yok. Hadi bakalım, al abi bakalım.
Şimdi ağzından tutamasan da karnından yakalıyorsun. Hiç şansı yok.
Yok yok.
Ama dur bu ke ya pardon, dolanmış ağzından yakalamış abi, pardon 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 tamam.
Dolanmış. Dolanmış, dolanmış. Dedim bu ısrarla takip.
Yok lan dedim <laughs> kanatlarından yakaladın herhalde. Abi hadi bakalım. Arkadaşlar avımızı sonlandırdık. Bugün de yine boş dönmedik. Rızkı verene şükürler olsun diyoruz. Evet. Tekilerimizi ne yapalım? Denize gönderelim. Tabii onu da balıklar yesin. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu akşam da canlı tekeyle beraber avlandık. Bu akşam kısmetimizde ispari ve levrek vardı. Gerçi bir tane levrek aldık. Ama boy olarak gayet güzel bir trofeydi. Çok şükür Allah'a. Evet, toparlanalım bakalım.
Sen levrekle şurada bir.
Abi ne demek, onunla bir fotoğraf çekerim sana. Şöyle güzel bir şey yapalım abi, takımlarımızı saralım ki bir sonraki avda rahatlıkla kullanılabilelim. Evet, bu arada sevgili arkadaşlar, kanalı desteklemenizi istiyoruz. Destekleme noktası da arkadaşlar abone olup videoları paylaşmanız noktasında olacak. Evet, bu kovalarda gayet güzel oluyor. Güzelliği şöyle, yağmurlu havalarda arkadaşlar ıslanmıyor. Evet abi, bu gece için sana teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olasın. Evet, yine boş dönmedik.